Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çilek özelliği Kokofant'ını bakalım en hızlı kim alacak? Hadi paşam al. Alın hadi. Şu an taret falan yerleştiriyorlar. Hadi bakalım. Kız alabilecek miydi? Götürüyor. Ama alacağını sanmıyorum. Tabii ki de vurdular birbirlerine. Kız uzaya fırladı resmen. Şu an bir tane çocuk gidiyor. Ay kötü diye çocuk ona vurdu. Bana vurma kız. Hadi. Ay kötü çocuk çalabilecek miydi? Çalamadı. Oğlum. Hadi. Bakalım Rosa diye kişi, Rosa diye kişi çalabilecek miydi? Tabii ki de çalamayacak. Alketi diye çocuk vazgeçmiyor. Oğlum, bu Kokofantı çilek özellikli. Bu kadar da önemli değil oğlum. Oha! Gene kız vazgeçmiyor. Gene havaya fırlıyor. Bakalım bilmediğim çocuk çalabilecek mi? İlk defa bir tane çocuk başka çocuğun eline bir şey geldi. Bana vurmayın kesinlikle. Yoksa direkt gözünüzün önünde kapat. Hadi dostum çalabilecek misin? Hayır, çalamadı. I'm happy today. Çalabilecek miydi? Tabii ki de hayır. Kimse çalamıyor arkadaşlar. Şu ana kadar iki dakika sürdü şu an. Eğer böyle videoların devamını gelmesini isterseniz Part ikide beklerim. Part iki yazarsınız yorumlara. Bir dahakine ee, Boss altmış yedi veya Los Bros koyabilirim. Ve şu an konuşuyorum ama hala kimse koyamıyor. Şu tareti koyalım. Oğlum bana vurmayacağınız ki. Bana vurmayacağınız. Bu çocuk var ya. Ay kötü bak. Sana güveniyorum. Bak senin base'in tam önünde. Bak koyma oraya bir taret falan. Taret koyma işte ya. Neyse. Şu an üç dakika geçti. Hadi be. Çok yavaş yavaş. Ben de bir araya gireyim. Bakın böyle çift özelliği var Coco Santo. Ama tabii ki de kimse alamıyor şu ana kadar. Hmm. Hadi al kedi al hadi. Alırsın.
Sana güveniyorum. Tamam abi. Arkadaşlar, videoyu beğenip like atarsanız bu böyle serilerin devamı gelecek. Daha yaşım küçük biliyorum ama ben de YouTuber olmak istiyorum. Hadi. Coco Fanto'yu bazıları boş vermiyor. Tamam. Abi veriyor. Tamam, ben de bekleyeyim. O sırada ben de çarkımı çevireyim. Zaten çalamıyorlar. Tabii ki de bir şey çıkmadı. Hmm, hala devam ediyoruz ve bana sakın onu atma Medusa'yı, yoksa kötü olur. Sen de YouTuber olacaksın herhalde. Şu an dört dakika geçti. Rose diye hala çalamıyor. Bana vurmayın ama arkadaşlar. Ben size zaten çalıyorum. Alkedi çaldı mı? Çaldı. Helal olsun. Ama ben bunu geri alırım. Alamam. Tamam. Alkedi adlı arkadaşımız çaldı. Ben de <laughs> bir şey daha yapacağım. Zaten bu arkadaşımız o kadar da iyi şeyleri yok. Kötü oldu. Neyse, mutlu olmuştur umarım. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.